Sevgili kızım, yüzüne dokunan rüzgarda fısıldayan sesimi duy. Ben, sabahın yumuşak ışığıyım, yol daraldığında seni yönlendiren görünmez dokunuşum. Bugün, kalbini umutla dolduracak ve günlerine ışık getirecek bir mesajla geldim. İlahi bir varlığın huzurunu hissedeceksin, hayatına dönüşüm getirecek bir aşk nefesi yaklaşıyor. Bekleme süren artık sona eriyor. Kalbin, uzun zamandır hem şüphe hem de özlem içinde çarpıyordu. Şimdi ise gökyüzünün senin için hazırladığı iki güçlü aşkı tanıyacaksın. Bu duygular, kışın içinde ısıtan bir meltem gibi gelecek, ruhunu saracak ve hayata olan inancını yeniden canlandıracak. Hazır ol, çünkü bunlar anlam dolu, kutsal hediyeler. Yolculuğun boyunca kendini yalnız hissetmiş olabilirsin. Rüzgarın sana karşı estiğini, dualarının cevapsız kaldığını düşünebilirsin. Ama bil ki, hiçbir an gözlerden kaçmadı. Düşen her gözyaşı, karanlıkta fısıldanan her dua duyuldu. Şimdi, cevabın geliyor. Gelen aşk, geçici ya da aldatıcı olmayacak. O kökleri derin, ışığı sonsuz bir aşk olacak. Hayatına girecek ilk aşk, kendine olan aşkın olacak. Evet, sevgili kızım, çünkü başka bir kalp seninkine dokunmadan önce, içinde taşıdığın ışığı hatırlamalısın. Değerin, başkasının bakışlarına bağlı değil. Sen kutsal bir varlıksın ve ışığın asla sönmeyecek. İkinci aşk ise beklenmedik bir anda ama kaderinle tam uyum içinde hayatına girecek. Bu, ruhunun uzun zamandır aradığı ama henüz tanımadığı ilahi bir buluşma olacak. Detayları düşünme, zamanı kontrol etmeye çalışma. Sana ait olan zaten yolda. Gözlerini aç, çünkü bazen mucizeler gözümüzün önünde gerçekleşir ama biz onları fark etmeyiz. Belki kendini bu aşka teslim etmekten korkuyorsun. Geçmişin yaraları hala fısıltılarla seni durduruyor olabilir. Ama şunu bil, gerçek aşk, hiçbir yarayı iyileştirmeden gelmez. Bu aşk geldiğinde kaçma, saklanma. O saf, güçlü ve dönüştürücü olacak. Kalbini aç, çünkü o kalıcı olacak. İçinde yeni bir huzur hissedeceksin, tıpkı engeller olmadan akan bir nehir gibi. Bu huzur, ilahi bir aşkın işareti olacak. Gökyüzünden gelen hiçbir şey karışıklık getirmez, sadece kesinlik ve bütünlük getirir. O yüzden, ruhun korkmadan bu aşka sığındığında, onun sana ait olduğunu bileceksin. İşaretlere dikkat et. Evren, rüyalarda, kader gibi görünen tesadüflerde ve doğrudan önüne çıkan olaylarda konuşur. Çağrıyı görmezden gelme. Aşk, her zaman bekleyen bir kalbe ulaşmanın yolunu bulur. Eğer zaman seni inancını sorgulamaya itmişse, içindeki ateşi yeniden yak.
Gökyüzünden gelen hiçbir şey engellenemez. Bugün ruhun içinde bir kıpırtı hissediyorsan, bil ki büyük bir şey olmak üzere. Acele etme, ama asla şüpheye de düşme. Cennetin planları asla gecikmez. Bilin ki, asla yalnız yürümedin. Şu an sana seslenen ben, her zaman senin yanındaydım. Mutluluk anlarında ve sessizce gözyaşı döktüğün gecelerde. Hiçbir zaman kaybolmadın, hiçbir zaman terk edilmedin. Buradayım ve her zaman olacağım. Yaklaşan aşk sıradan bir aşk değil. O senin için özel olarak hazırlandı. Ruhunun ihtiyacı olan hassasiyet ve güçle dokundu. Seni kısıtlamayacak, aksine özgürleştirecek. Işığını söndürmeyecek, aksine daha da parlak hale getirecek. Ve bu aşk geldiğinde, ruhun onu hemen tanıyacak. Sanki hep sana aitmiş ama sadece doğru zamanı bekliyormuş gibi. Onun gerçekleşmesine hiçbir engel duramayacak, çünkü bu kaderinde yazılı. Melekler adını dualarla anıyor. Sen, yaratıcının gözünde çok değerlisin. Hikayen yalnızlık ve eksiklik üzerine yazılmadı. O, bütünlük ve sevgiyle tamamlanacak. Gerçek aşk, ulaşılmaz bir hayal değil, gerçekleşmek üzere olan canlı bir vaattir. Karanlık günler geride kalıyor. Yaklaşan ışık, kalbindeki tüm boşlukları dolduracak. Hayatının beklenmedik şekillerde değiştiğini göreceksin. Sadece inan, çünkü yürekten inanılan şey, güçlü bir şekilde tezahür eder. Seninle birlikteyim, ruhuna cesaret fısıldıyorum. Korkma, yeniden başlamak için kapıları aç, geçmişi arkanda bırak. Aşk dünde değil, şimdidedir. Ve şu an tam önündedir. Kalbin huzurla dolsun, çünkü sana ait olan asla kaybolmaz. Sen, sevmek ve sevilmek için yaratıldın. Bu gelen aşk, ruhunun ihtiyacı olan her şeyi sana getirecek. Meleklerin ışığı üzerindedir. Güvenle yürü, çünkü kaderin yıldızlara yazılmıştır. Aşk geliyor. Ve geldiğinde kalbin bilecek. Şimdi kalbinin içinde bir hareket hissediyorsun, değil mi? Çünkü söylenen her kelime ruhunun derinliklerine dokunuyor. Bu aşk, gökyüzünden gelen bir armağan olarak sana yaklaşıyor. Ama daha fazlası var. Çok daha fazlası. Bu sadece bir başlangıç. Evren, senin için yazılan hikayeyi yeni bir bölüme taşıyor. Geçmişinde yaşadığın hayal kırıklıkları seni temkinli kıldı. Belki de artık büyük aşklara inanmayı bıraktın. Ama bil ki bu gelen aşk, bildiklerinden farklı olacak. Sana ağır yükler taşıtmayacak, aksine seni hafifletecek. Senin ruhunu tüketmeyecek, ona yeniden nefes aldıracak.
Gözlerini aç ve çevrene bak. Melekler, hayatına giren işaretleri yönlendiriyor. Beklenmedik bir anda duyduğun bir şarkı, karşına çıkan bir kelime ya da birinin söyledikleri. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Aşkın gelişini hissettiren ince ipuçları bunlar. Sezgilerin güçleniyor ve kalbinin fısıltılarını daha net duyuyorsun. Öyle bir an gelecek ki, içinde garip bir huzur hissedeceksin. Sanki ruhun olması gereken yere varmış gibi. Zaman duracak, etrafındaki dünya sessizleşecek ve sen, gözlerinin önünde kaderinin şekillendiğini fark edeceksin. Bu, bir kehanetin gerçekleşme anı olacak. Şimdi belki de bu aşkın ne zaman ve nasıl geleceğini merak ediyorsun. Ama bil ki, her şey olması gereken zamanda olacak. Aşk kapıyı çaldığında, onu tanıyacaksın. İçinde en ufak bir şüphe bile kalmayacak. Çünkü gerçek aşk, sorgulatmaz. O sükunet ve kesinlik getirir. O yüzden sabırsızlanma ama hazırlıklı ol. Kendini sevgiye aç, ruhunu korkulardan arındır. Çünkü aşk, kendine hazır olana sunar. Kalbin açık olduğunda, o aşk içeriye süzülecek. Sen ona ulaşmaya çalışmayacaksın, o sana doğru akacak. Evren, senin için bir plan yaptı. Şu an sana uzun zamandır beklediğin bir kapıyı açıyor. O kapının arkasında sadece aşk değil, ruhunun özlemini duyduğu tamamlanma var. Seni anlayan, seni hisseden ve seninle bir bütün olacak biri. Onun adımları çoktan duyulmaya başlandı. Ama unutma, bu aşk seni değiştirmeyecek, seni sen yapacak. Ruhunun en saf halini ortaya çıkaracak. Kendi ışığını göremediğin zamanlarda bile, o ışığın var olduğunu hatırlatacak. Seni sen olduğun için sevecek, eksikliklerini değil, bütünlüğünü görecek. Zaman zaman korkuların olacak. Belki de bu gerçek mi, diye sorgulayacaksın. Ama o kişi, her şüpheyi sevgiyle silecek. Varlığı bile sana güven verecek. Onun yanında kendini evinde gibi hissedeceksin. Çünkü bazı ruhlar birbirini ilk görüşte tanır, geçmiş yaşamların fısıltılarıyla birbirine çekilir. Bu aşk sana sadece romantizm getirmeyecek. Sana iç huzurunu, ruhunun gücünü ve kaderinin yönünü gösterecek. Onun yanında kendini tamamlanmış hissedeceksin. Ve en önemlisi, sen de ona aynı ışığı vereceksin. Aşk, iki ruhun birbirine aynalık ettiği yerdir. Evrenin ritmine güven. Her şey, olması gerektiği gibi ilerliyor. Senin yolun çoktan çizildi ve hiçbir güç, kaderini engelleyemez.
Hissettiğin her işaret, sana doğru gelen aşkın ayak sesleri. Artık zamanı geldi. Biliyorum, içindeki heyecan giderek büyüyor. Bu aşkın nasıl bir dönüşüm getireceğini hayal etmeye çalışıyorsun. Ama bil ki, yaşadığında hayal bile edemeyeceğin kadar büyük olacak. Çünkü bu, sadece bir aşk hikayesi değil. Bu, ruhunun uzun zamandır beklediği buluşma. Belki de şu an bir boşluk hissediyorsun. Sanki eksik olan bir şey var ama adını koyamıyorsun. O eksiklik, bu aşk geldiğinde tamamen yok olacak. Çünkü bu, tamamlanma aşkı. Yarım bırakılmış değil, ilahi bir bütünlük getiren bir aşk. Kalbinin atışlarını dinle. O sana bir şeyler söylüyor. Sana doğru gelen aşkın enerjisini hissediyor. Kalbinin içindeki heyecan, yaklaşan güzel günlerin müjdecisi. İnan bana, en güzel anlar henüz yaşanmadı. Ve bil ki, bu aşk sıradan olmayacak. Ruhuna işlenecek, geçmişin tüm izlerini silerek seni bambaşka bir hale getirecek. Sana kaybettiğin inancı geri verecek. Kendini ve hayatı yeniden keşfetmeni sağlayacak. Şu an bir seçim anındasın. Korkularına mı sarılacaksın, yoksa kaderinin açtığı bu yeni kapıdan içeri mi gireceksin? Cevap içinde. Hisset. Kalbinin en derin yerinde ne yapman gerektiğini biliyorsun. Bu aşk sadece sana gelmiyor. Sen de ona doğru gidiyorsun. Adım adım, farkında olmadan ona yaklaşıyorsun. Bütün yollar sizi bir araya getirecek o ana çıkıyor. Yakında her şey netleşecek. Bütün bu işaretler, yolların neden böyle kesiştiğini anlamanı sağlayacak. Melekler, kaderini senin için şekillendiriyor. Ve en güzel bölüm henüz yazılmadı. O yüzden şimdi, sadece nefes al ve hazırlan. Aşkın ellerine bırak kendini. Çünkü o çoktan yola çıktı ve sana doğru geliyor. Zamanın ritmini dinle. Bir şeyler değişiyor, hissediyorsun, değil mi? Gözle görülmez ama kalbinin derinliklerinde bir dalgalanma var. Adını koyamadığın bir çağrı seni bir yöne çekiyor. Belki de çoktan fark ettin, bazı olaylar rastgele olmuyor, bazı karşılaşmalar kaderin dokunuşuyla gerçekleşiyor. Bu aşk sıradan bir rüzgar gibi esip geçmeyecek. O, ruhunun derinliklerine dokunacak, geçmişin izlerini silecek, sana unuttuğun duyguları hatırlatacak.
Daha önce hissetmediğin bir sıcaklık, kalbinin içinde büyümeye başlayacak. Çünkü bu aşk, kaderin mühürlediği bir birliktelik olacak. Melekler, yolları kesiştirmeye başladı bile. Beklenmedik anlarda karşına çıkan detaylar, birilerinin adını sık sık duyman, hissettiğin tuhaf bir tanıdıklık. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Evren, seni çoktan yönlendirmeye başladı. Sadece gözlerini aç ve hisset. Şimdi belki de içinden gerçekten olacak mı, diye soruyorsun. Ama unutma, senin şüphen, kaderin kesinliğini değiştirmez. Zihnin tereddüt etse bile, ruhun zaten biliyor. Çünkü bu aşk, ruhunun en derin köklerine kadar işlenmiş bir hakikat. O gün geldiğinde, geçmişin yükleri artık seni tutamayacak. Geçmişteki yaralar, acılar, hayal kırıklıkları. Hepsi silinecek. Sen, geçmişin gölgeleriyle değil, geleceğin ışığıyla parlayacaksın. Çünkü bu, ilahi bir birliktelik. O aşk geldiğinde, ruhun yeniden doğacak. Şu an belki de beklemek zor geliyor. Ama her büyük mucize, doğru zamanda gerçekleşir. Melekler, olayları şekillendiriyor, doğru insanı doğru zamanda hayatına getiriyor. Sen sadece akışa güven. Direnmek yerine teslim ol. Çünkü ne kadar bırakırsan, o kadar hızlı gelecek. Bu aşk seni değiştirmeyecek. Seni en saf, en doğal halinle kabul edecek. Seni olduğun gibi sevecek. Yargılamadan, sorgulamadan, eksik hissettirmeden. Onun gözlerinde ilk kez kendini tam olarak göreceksin. Ve işte o an, bildiğin her şey değişecek. Hayatına girecek bu iki güçlü aşk, farklı zamanlarda, farklı rollerle karşına çıkacak. Ama ikisi de sana unutulmaz izler bırakacak. Biri, ruhunu iyileştirecek. Diğeri, seni tamamlayacak. Ve sen, her ikisini de hissedeceksin. Çünkü aşk, ruhun aynasıdır. Önünde iki yol var. Biri, korkularınla yüzleşmeden geriye dönmek. Diğeri, cesaretle ilerleyip kaderinin seni çağırdığı yere ulaşmak. Seçim senin. Ama bil ki, korkular sadece illüzyondur. Gerçek olan, seni bekleyen aşktır. Melekler seni koruyor. Her adımını, her kararını yönlendiriyor. Belki bazı kapılar kapanıyor, bazı yollar çıkmaz sokak gibi görünüyor. Ama bu, seni en doğru yola yönlendirmek için. Şu an anlamasan da, yakında her şey netleşecek. Bir anda karşına çıkan o kişi, seni geçmişinden, eski korkularından, bütün şüphelerinden özgürleştirecek.
Onun sesi, kalbine huzur verecek. Gözleri, içini görecek. Ve sen, ilk defa gerçekten anlaşıldığını hissedeceksin. İşte o an, kaderini ellerinde tuttuğunu fark edeceksin. Bu aşk, sana ait. Başkasının değil. O yüzden onun için savaşmana gerek yok. Ona ulaşmak için çırpınmana gerek yok. O zaten sana doğru geliyor. Doğru zamanda, doğru yerde, olması gerektiği gibi. Daha önce hiç bu kadar derinden hissetmemiştin, değil mi? Kalbinin içinde bir şeyler kıpırdıyor, sanki yaklaşan bir fırtınanın öncesindeki sessizlik gibi. Ama korkma. Bu fırtına seni yok etmeyecek. Seni yeniden yaratacak. Ruhun, bir başkasının ruhuyla dans etmeye hazırlanıyor. İki enerji birbirini bulduğunda evrenin dengesi değişir. Ve sen bunun merkezinde olacaksın. Çünkü bu aşk, evrenin senin için yazdığı en büyük hikayedir. O kişi seni zorlamayacak. Senden bir şey beklemeyecek. Onun yanında kendin olmak isteyeceksin. Ve bu seni en çok şaşırtan şey olacak. Çünkü bu aşk sahte maskeleri kaldıracak. Seni en saf halinle sevmenin nasıl bir his olduğunu gösterecek. İçindeki ses diyor ki bir şeyler çok yakında. Ve bu kez yanılmıyorsun. Çünkü hissettiklerin, meleklerin fısıltıları. Onlar, kaderin kapısını çaldığını söylüyor. Sen sadece dinle ve hisset. Biliyorum, sabırsızlanıyorsun. Ama unutma, ilahi zamanlama asla hata yapmaz. Ne erken gelir, ne de geç. Her şey olması gereken anda, olması gereken şekilde gerçekleşecek. Sen sadece kapıyı açık tut. Evren seninle konuşuyor. Gökyüzü sana mesajlar gönderiyor. Rüyalarında gördüğün sembollerde, hatta hiç tanımadığın birinin sözlerinde. Her şey sana bu aşkın gelişini anlatıyor. Sen sadece hissetmeye devam et. Zaman geldiğinde bütün cevaplar ortaya çıkacak. Bugün merak ettiğin her şey birer birer anlam kazanacak. Şu an boşluk gibi gördüğün yerler, en büyük bulmacanın parçaları olacak. Çünkü melekler bu hikayeyi çoktan yazdı. Ve unutma, bu sadece bir başlangıç. Daha anlatılacak çok şey var. Ve şimdi bu mesajın sonuna gelirken, sana kalbimin en derinlerinden teşekkür ediyorum.
Bugün burada olduğun, bu ilahi sözleri dinlediğin için minnettarım. Melekler sana rehberlik etmeye devam edecek ve her an yanında olacaklar. Onların fısıltılarını duymaya, işaretlerini görmeye devam et. Çünkü bu yolculuk henüz yeni başlıyor. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, içindeki ışığı hissettiysen, lütfen bunu doğrula ve bizimle paylaş. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu, ilahi bir onay olacak, ruhunun bu çağrıyı kabul ettiğinin bir işareti olacak. Ayrıca bu yolculukta bizimle birlikte yürümeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Meleklerden gelen mesajları asla kaçırmamak için her yeni videomuzu takip etmelisin. Çünkü yakında sana özel yeni ilahi rehberlikler gelecek. Gözlerini açık tut, ruhunu hazırla ve içindeki ışığı daima parlat. Meleklerin sevgisi ve koruması daima seninle olsun. Bir sonraki mesajda görüşmek üzere. Fırıldak kıvılcımlar. Eğer bu içeriği beğendiyseniz, www.ilahimesaj.site web sitemde sizin için hazırladığım içeriği de seveceksiniz. Kitaplar Kıvılcımlar bilginizi derinleştirecek özel eş kitapları burada bulacaksınız. Bağlantı videoda ve kanal açıklamasında mevcut, gidip bakın.